Evet arkadaşlar, her şeyin bir sonu olduğu gibi biz de artık bu oyunun sonuna geldiğini düşünüyoruz. Ve artık e, çok düşündük ve bırakmak istediğimize karar verdik. Oyunda çoğu zaman adam dolandırdım. Ama bu yaptığım işleri hep yani kendi amacıma çıkarmak için değil. Millet oyunda uyansın. Artık dolanmasın. Yani oyunda çok dostum oldu. Bir o kadar da düşmanım. Ama yine de ben hepsini dostum olarak kabul ettim. Beni hırsız olarak tanıyabilirsiniz. Yani herkes bana küfür eder. Eder ama evet, bizi tanıyan tanıyor.
Tanıyan tanıyor.
Kendinize iyi bakın. Oyunda başarılar.